Arkadaşlar merhabalar. sekizinci quiz dersimiz ile beraber sizlerleyiz. Yine sınavı kazandıran önemli sorular çözeceğiz. Hep beraber başlayalım. Birinci sorumuz: kanserojen veya mutajen maddelerle çalışmalarda sağlık ve güvenlik önlemleri hakkında yönetmeliğe göre sert ağaç tozlarının mesleki maruziyet sınır değeri kaç mg bölü metreküptür? bir, üç, beş, yedi virgül yetmiş yedi, on. Cevap sizde. Arkadaşlar cevaplara bakalım. Kanserojen veya mutajen maddelerde özellikle benzen, sert ağaç tozları sıkça soruluyor arkadaşlar ve vinil klorür. Mg bölü metreküp değerleri ve ppm değerleri. Burada sertaç tozunun ppm değeri belirtilmemiştir ama Mg bölü metreküp değeri beştir arkadaşlar. Birinci sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz: el aletlerinde iş sağlığı ve güvenliğine göre devrelerin elektronik elemanlarının birbirine lehimlenmesinde kullanılan önemli bir elemandır. Mekanik bir el aleti değildir. Elektrikle çalışır. Kullanılan el aleti aşağıdakilerden hangisidir? Havya, rondela, keser, mengene, planya. Cevap sizde arkadaşlar. Cevaba bakalım hemen. Arkadaşlar manuel değil, elektrikle çalışır. Kalem, havya. Havya diyoruz. Lehimleme işlerinde kullanılıyor. Üçüncü sorumuz. Elektrikli kuvvetli akım tesisleri yönetmeliğine göre elektrik işletme aygıtları ve koruma düzenleri aralarında kaç volttan fazla gerilim bulunan bölümlere aynı anda veya rastgele dokunmasını önleyecek biçimde tesis edilmelidir? elli, yüz on, yüz seksen, iki yüz yirmi, iki yüz elli. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar burada anahtar kelime rastgele dokunulmasını önleyecek. Kodlama yapmıştık. Rastgele dokunulmasını önleyecek. Gazi Üniversitesi de geçen yıl sordu bu soruyu. ÖSYM de sorabilir. Cevabımız iki yüz elli volt olacaktır. Dördüncü soru: basit basınçlı kaplar yönetmeliğine göre imalatçı kabı tasa tasarırken kabın hangi amaç için kullanacağını yukarıdaki hangi hususlar belirler? Asgari çalışma sıcaklığı, azami çalışma sıcaklığı, azami çalışma basıncı. Cevap sizde.
Arkadaşlar cevaba bakalım hemen. Basit basınçlı kaplar A B C sınıflarına bir soru mutlaka soruluyor. Bu soru tipi de sıkça sorulmuştur. Dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, husus belirlenirken kabın kullanım amacı hususu belirlenirken azami çalışma sıcaklığına, asgari çalışma sıcaklığına, yani sıcaklığın en düşük ve en tepe değerine bakıyoruz. Ama basıncın en dip değerine bakmıyoruz. Basıncın azami değerine bakıyoruz. Buna dikkat edelim. Basınçta asgari çalışma sıcaklığı terimi yoktur. Sıcaklık için var asgari azami. Basınçta sadece azami vardır. Dikkat edelim. Soruya göre sorumuzun cevabı hepsi olacaktır. Beşinci soru. Çalışanların patlayıcı ortamların tehlikelerinden korunması hakkında yönetmeliğine göre gaz, buhar ve sis halinde yanıcı maddelerin hava ile karışımından oluşan patlayıcı ortamın sürekli olarak veya uzun süreli ya da sık sık oluşturduğu yerler hangisidir? Bölge sıfır, bölge bir, bölge iki, bölge yirmi, bölge yirmi bir. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar cevaba bakalım hemen. Şimdi patlayıcı ortamlar soruluyor arkadaşlar. Bir önceki sınav, ondan önceki sınav, ondan önceki sınav, son dört sınav üst üste soruldu. Bu dönemde patlayıcı ortamlardan soru bekliyoruz. Patlayıcı ortamlarda bölge sınıflandırılması yapılırken dikkat etmemiz gereken husus gaz, buhar, sis, yani buhar diyoruz. Bir de toz. Yani buhara göre, toza göre ele alınıyor. Sık sık, ara sıra, nadir. sıfır, bir, iki, yirmi, yirmi bir, yirmi iki şeklindedir. Buhar derken sıfır, bir, iki, toz derken yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bunu da arkadaşlar sıfır olan sık sık sürekli, bir olan ara sıra, iki olan nadir şeklinde kodlayabiliriz. Çok kolaydır. Soru çıkınca lütfen yanlış yapmayalım. Şimdiye kadar beşte beş var mı? Varsa yorum kısmına yazmanızı bekliyorum. Altıncı soru. Pestisit ve asit temizleme havuzlarında bulunan ve normal şartlarda sıvı olan metal aşağıdakilerden hangisidir? Gümüş, cıva, krom, arsenik, asetik asit. Cevap sizde.
Arkadaşlar cevaplara bakalım. Sıvı olan metalimiz cıvadır. Saygıdeğer arkadaşlar, cıva metalinden sıkça sorular soruluyor. Cıva arkadaşlar zehirleyicidir, aktif metaldir, sinir sistemine etki eder. Hastalık açısından çok zararlıdır. Pestisit ve asit temizleme havuzlarında bulunur. Yedinci sorumuz. Radyasyon güvenliği yönetmenine göre hamile radyasyon görevlerinde göz merceği için yıllık eşdeğer doz sınırı kaç milisividir? on, on beş, elli, yüz, yüz elli. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar cevaplara bakalım hemen. Buradaki anahtar kelimemiz radyasyon görevlerinde hamilelik durumu. Hamile derse toplum için belirlenen değerleri ele alacağız arkadaşlar. Toplum için belirlenen değerler neydi? Bir milisivi, ayak için el, ayak ve cilt için elli, göz için on beş idi. Burada hamile radyasyon görevlerinde göz merceği sorulduğu için cevabımız on beş olacaktır. sekizinci soru. Çalışma gücü ve meslekte kazanma gücü kaybı oranı tespit işlemleri yönetmeninde meslek hastalıkları listesine göre mor ötesi ışınlar olan hastalıklar aşağıdaki gruplardan hangisinde yer alır? Kimyasal, mesleki bulaşıcı, fiziksel, pnömokonyoz, mesleki, deri. Cevap sizde. Arkadaşlar cevaba bakalım hemen. Mor ötesi ışın dediği için radyasyon, yani fiziksel etkenlerle olan meslek hastalıklarıdır. Grup E'de yer alır. Dokuzuncu sorumuz. bin yedi yüz on üç yılında yayınladığı De Morbis et Artificium Diatriba isimli kitabında özellikle iş kazalarını önlemek için iş yerinde koruyucu güvenlik önlemlerinin alınmasını önermiştir. Asıl uzmanlığı epidemiyoloji olduğu halde meslek hastalıkları konusunda üne kavuşmuştur ve işçi sağlığının kurucusu sayılmıştır. Yukarıda söz edilen bilim insanları aşağıdakilerden hangisidir? Nisander, Pliny, Paracelsus, Ramazzini, Del Piero. Cevap sizde arkadaşlar.
Arkadaşlar cevaplara bakalım. Sağlık ve güvenliğin kurucusu olarak bilinir. Cevap Ramazzini'dir. Ama bazen yazılan kitaplar üzerinden sorular soruluyor. Burada dikkat etmemiz gereken, bakın, De Morfis Artificum bir mimar olarak düşünün. Mimarın İngilizcesi aklımıza gelsin. Artificum gördüğümüzde aklımıza mimar yani başyapıt yani Ramazzini gelsin arkadaşlar. D R gördüğümüzde Agricola, De Morbis gördüğümüzde arkadaşlar Paracelsus olacaktır. Bu şekilde kodlarsak soruları daha iyi ezberleriz. onuncu soru ve son sorumuz iş hijyeni ölçüm test ve analizleri hakkında yönetmeliğe göre ölçüm ve numune alma personelinin sertifikasının geçerlilik süresi kaç yıldır? bir, iki, üç, dört, beş. Cevap sizde arkadaşlar. Arkadaşlar bu soru çok karıştırılıyor. Normalde sertifika ilk yardımcı üç yıl, diğer sertifikalar uzmanlık belgeleri beş yıl. Ama buna dikkat edelim. İş hijyeni ölçüm test ve analizleri sertifikası, ölçüm ve numune alma personelinin aldığı sertifikanın geçerlilik süresi dört yıldır. Bakın çok karıştırılıyor. Dikkat edelim, dört yıldır. Saygıdeğer arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. onda on varsa yorum kısmına yazabilir misiniz? Yorumlarınız bizim için çok değerlidir. Çok mutlu oluyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.